Selam te. Ben geldim parka. Te mamamla geldik parka. To burada tıkıdık yapıyoruz. E ne yapalım? Te kızım sallanıyor. Tıkıdık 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 yapıyor parkta. <laughs> Ama ama tıkıdık. Te arkadaşlar görüyorsunuz mu beni, ben sallanım to burada kendime ne kuşe. Yavaş sallayın, ben artık düşmeyeyim, korkuyorum. <laughs> Ha tole. Ama ben çok güzel sallanayım. Her gün çıkayım toplay parka. Bineyim bana tıkıdıklara. Evet. Çok güzel hava, güneşli. Evde canım sıkılıyor, ne yapayım? <laughs> Ama tıkıdık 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 papi kızım, yavaş alnın olmasın bana. Kız. Tunano. Aman aman. Çok güzel sallanıyor be. <gasps> Dur. Kusuyor. Mamadaydı. Mara sen çok kusuyorsun o. Şişko kız. Aa, dur kendi sallanıyor. Aha. <laughs> Avay avay. Hadi yap ne kendi tıkıdık. Aha. Aha. Aa, bak bak Mare. Ama ama tıkıdık yapıyor kızım. Yap ne? Of. Hadi. Tıkıdık. Dur sen dur. Sen dur, bırak açıkını o yapsın. Hadi ne yap tıkıdık. Aa, ağzını koyma oraya. Pis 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 pis. Ha yap ne tıkıdık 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 tıkıdık. Tıkıdık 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 tıkıdık. Hadi mamu. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Bacağa bak, bacağa bacağa. Ha, çekeymiş elini. Hadi yap tıkıdık. Tıkıdık yap kızım. Yemu bacağı. Male. Tıkıdık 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 tıkıdık. E tıkıdık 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 tıkıdık. Ama ama. Çok güzel tıkıdık yapıyor kızım. Yap hadi ne? Tıkıdık tıkıdık tıkıdık. <laughs> Şişko, şişko, ağza bak ağza. Şişko, şişko.
Ama. Hadi yeter o kadar değil. Yeter, çekme beni tale bu kadar yeter. Au, tıkıdık kapılmış. Haydi.